Zürih Mezzo Restoran'da eğitim müşavirliğinin düzenlediği Ebru Sanatı gösterisi ve şiir dinletisi büyük beğeni topladı.
Ticaret yollarının ve inançların kesiştiği bu coğrafya, Orta Çağ'ın ışık saçan merkeziydi. Sultan Alaaddin
Etkinliğe Zürih Başkonsolosu Aslı Oral, eğitim müşaviri Sezai Güler, turizm ve tanıtma ateşesi Hilal Demir'in yanı sıra çok sayıda vatandaşımız katıldı.
Olarak Ebru'da. Öyle devam ettirdim. Kağıtta da babam geçen sene
İsviçre'nin farklı şehirlerinden Ebru workshop yapmak için gelen bütün çocuklar Atilla Can ile Ebru yaptılar.
Ters çevir göster. Alkış yok mu?
Programın ikinci bölümünde Mehmet Ali Demren ve Barış Kula'nın canlı müzikler eşliğinde Türkçe ve Türk kültürü öğretmenleri Figen Başel ve Zeliha Demircioğlu Mevlana temalı şiir dinletisini sundular.
Varlığın bir parçası değilim ben. Ne Çin'den
Post gazetesi haber sorumlumuz Cemil Baysal etkinliği sizler için takip etti.
Figen Hanım, neler söylemek istersiniz? Sizden başlayayım bugünkü organizasyonla ilgili.
Tabii ki burada biz Türkçe ve Türk kültürü öğretmeni olduğumuz için kendi kültürümüzü, kendi dilimizi öğretmekle mükellefiz. Bu anlamda da elimizden geldiğince ders dışında da çeşitli etkinlikler düzenliyoruz. Bugün de böyle bir etkinliğe en azından katkımız olduğu için çok çok mutluyum. Zira Ebru gösterisi yapıldı bugün ve biz de Zeliha Hanım'la birlikte Mevlana temalı bir şiir dinletisi hazırlamıştık.
Özellikle bu fikir Figen Hanım'dan çıkmıştı. Ben de çok büyük bir memnuniyetle kabul ettim. Çünkü Mevlana benim için de çok özel. Böyle güzel bir çalışma içerisinde arkadaşım Bern'de çalışıyor, ben Zürih'te çalışıyorum. Sık sık bir araya geldik. İkimiz de çok büyük bir sevgiyle yaptık. Ortam da çok güzeldi bugün. Arkadaşımın dediği gibi yer olmadığı için insanların geri dönmüş olması önce bizi üzdü ama bir taraftan da böyle bir kültürel faaliyete bu kadar talebin olması çok sevindirdi beni.
Etkinliğimiz aslında bizim Türkçe Türk Kültürü dersi kapsamında bizim kültürümüzden bir parça olan Ebru sanatını buradaki vatandaşlarımıza duyurmak, anlatmak ve aynı zamanda özellikle gençlerimizin ve çocuklarımızı bu sanata tanıştırmaktı. Az önce belki gördünüz içeride çocuklarımız şu anda tekne başında bu etkinlikleri yapıyorlar ve çok da mutlular, ellerinde gösteriyorlar.
Evet. Evet, gördük. Evet.
Benim çocuklar da getirdi. <laughs> Onlar da ben de çok hoşuma gitti.
<laughs> Güzel.
İkinci bir şey de hazır bunu vatandaşlarımız bulmuşken bir de bunu bir Mevlana Hazretleri ile kombine ettik bu programı. Çok değerli iki öğretmenimiz, Türkçe Türk Kültürü öğretmenimiz Zeliha Hanım ve Figen Hanım. Aynı zamanda Burada Mevlana Hazretleri'nin şiirlerinden hem bir demet sunuyorlar hem de Mevlana Hazretleri'nin hayatını da vatandaşlarımıza şu anda anlatıyorlar.
Büyükelçilikle birlikte eğitim ateşeliğimizin organize ettiği bu güzel manevi yüklü tarihi Ebru sanatının ve Mevlana etkinliklerinin bir arada yaşandığı çok güzel bir etkinlik. Ben de küçük bir katkı sağladıysam bunlara çok mutluyum. Ben bu tür etkinliklere çok önem veriyorum. Kişinin kendi tarihini, kendi örf adetini, kendi sanatını bilmesi kadar güzel bir şey yok. Sağlam temeller üzerine oturmuş bu gençliklerin ileride bunları daha iyi anlayacaklarını, nereden geldiklerini bileceklerini düşünüyoruz ve bu tür etkinliklerde birlikte olmayı canı gönülden istiyorum.
Etkinlikte emeği geçenlere yetkililer teşekkür ederken mekan sahibi Zeki Yıldırım'a sürpriz doğum günü partisi düzenlendi.